Merhaba arkadaşlar. iki yüz ellilik elmas, çifte şans, bir tane de süper altın. beş yüz T L'lik kart kazıyacağız bugün. elli beş bin, kırk bin, on bin, yüz elli, yirmi bin, iki bin beş yüz, on bin, kırk bin. Evet, süper altın boş çıktı. kırk sekiz, yirmi dört, otuz iki, beş, otuz ve yedi, on iki, otuz üç, otuz altı, otuz bir, otuz, otuz iki var, ortası otuz bir, on dört, kırk dokuz, otuz dokuz, yirmi bir, on üç, otuz sekiz, on beş ve iki. Evet, yarısını kazıdık. Hiç yonca çıkmadı. Evet, buradan on bin çıktı. Tabii ki iki tane daha bulmamız lazım. Bulamayacağız. yirmi iki, yirmi, üç, on dokuz, dokuz, yirmi beş. Bari kartın kendisini kurtarsak. altı, on altı, kırk yedi, on sekiz, yirmi altı. Kartın kendisini de kurtaramadık. Bu da boş. Evet, kaldık elmas kartına. Genelde bu da boş çıkıyor. Buraya kadar gelip rakamlardan bulamazsak zaten boş. <clears throat> on yedi, yetmiş sekiz. yetmiş sekiz.
on yedi, on dokuz, elli. elli, on dokuz burada. dört, elli sekiz. dört burada. elli sekiz burada. kırk dokuz, yirmi dokuz. kırk dokuz, yirmi dokuz. O da burada. kırk beş, yirmi dört. kırk beş, yirmi dört. kırk beş burada. yirmi dört burada. altmış sekiz, yetmiş iki. altmış sekiz, yetmiş iki. Evet, bulamadık. altmış bir, altmış iki. altmış iki, altmış bir. Evet, buraya kadar gelip bir şey bulamadıysak boş. otuz dokuz, altmış altı. altmış altı, otuz dokuz. yetmiş üç, elli beş. elli beş burada. yetmiş üç de burada. Evet, rakamlardan tamamlayamadık. Bonuslardan da tamamlayamadık. beş yüz liralık kart arkadaşlar. Çifte şans, süper altın, elmas. Herhangi bir ikramiyemiz yok. Boş çıktı. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.